Beni dinlemen lazım. Bak, çocukları satan çeteyi çıkartmak için yardımına ihtiyacım var. Bak komiser, yanlış yapıyorsun.
Bir polis memurunu silahla yaralamaktan tutuklusun. Ayrıca Çatal'ın nerede olduğu hakkında ifade vereceksin. Kemal, tutukla.
Bak komiser, yanlış yapıyorsun. Barbaros. Aga.
Ha.
Ya adamı niye tutukladın?
Beni vurdu oğlum.
E, iyi de peki seni ne yapacağız? Seni tutuklayacağız mı? Ne bileyim, Çatal falan öldüyse yani.
Bu ben de vuramadım.
Oh be! Yani Çatal'ın yaşamasını oh be değil. Yani yaşamasını oh be. Yani senin babanı vurmamana oh be. Yani baba demiş ki tüküreyim ben öyle adamın suratına. Zaten adam baba demiş ki biyolojik sus lan. Tamam. Aha. Senin ondan da mı haberin yok? Öz dayı.